Tören bitmiştir komutanım. Sol!
Sayın Bakanım, Akçakale'deki saldırının ardından cezalandırma operasyonlarının başladığını açıklamıştınız. Gelinen son durum nedir acaba?
Bildiğiniz gibi geçen hafta Akçakale'de hain bir saldırı sonucu 3 kahraman silah arkadaşımız şehit oldu. Bu hain saldırı sonucunda belirlenen hedeflere karşı cezalandırma operasyonları başlatılmıştır. Bu başlatılan cezalandırma operasyonları sonunda kahraman mehmetçik tarafından toplam şu ana kadar alınan bilgilere göre aldığımız son durum itibarıyla 44 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Biz her zaman ifade ettiğimiz gibi şehitlerimizin kanı hiçbir zaman yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Bunda son derece azimli ve kararlıyız. Suriye'deki muhataplarımızın da mutabakatlar kapsamındaki sorumluluklarını yerine getirmelerini bekliyoruz. Sınırlarımızın ötesinden gelen, sınırlarımızın ötesinde planlandığını değerlendirdiğimiz saldırıların da artık tahammül sınırlarımızı zorladığını gerçekten bir kez daha burada belirtmek istiyorum. Hatta tahammül sınırlarımızı aştığını söyleyebiliriz. Ben bu vesileyle aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve aziz milletimize, asil milletimize başsağlığı diliyorum. Yapılan her saldırının misliyle karşılık bulacağından ve hesabının sorulacağından da kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ederim.